Nope. Nope. Complete the mission.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizleri çok şaşıracağınız bir yere getirdim. Neden şaşıracaksınız? Şu an ben Texas'tayım. Texas San Antonio'dayım. Peki San Antonio nasıl oluyor da? Yani nasıl oluyor da Texas bizim çöl olarak bildiğimiz yer böyle yeşil olabiliyor? Burası bir Japon çay bahçesi olarak geçiyor. Japanese Tea Garden diye geçiyor. Çok güzel bir yer. Aslında buranın doğasında böyle aslında Rize gibi. Texas'ta çoğu yer öyle. Biraz daha New Mexico bölgesi böyle çöllük. Burası tam ortada kalmış. Yeşillik alanlarda çok fazla. Şimdi size böyle kısa bir tur yaptıracağım. Burası çok güzel, çok hoş bir yer. Yani gerçekten şaşırıyorsunuz Texas'ın ortasında böyle bir yer olduğuna. Şimdi beraber sizle birlikte gezelim burayı. Bakınca ve yani şu an e, yaz ayındayız. Baharda burada çiçekler falan da açıyor. Gayet hoş. Gördüğünüz gibi. Yani her yer yeşil, çok hoş. Tabii bu Japon e, bahçeleri bayağı ünlü dünyada biliyorsunuz. Ama bak böyle yerler de yapmışlar adamlar. Tabii şu ileride köprüler möprüler de var. Ben de sizle birlikte geziyorum şu an. Gayet hoşuma gitti benim de. Çok güzel kesmişler buraları falan. Yani böyle yerlerde gezebiliyorsunuz. Gezip görmelik yerler olarak.
Bağlamışlar o parçaya. Gördün mü? Sadece etrafta dönüyor. Gidip toplamıyorlar öyle. Hepsinin altında var onun.
Evet abi, bize bilgi vermek ister misin?
Yani burası Japon çay bahçesi işte.
Buralarla ilgili. Evet, ondan bahsettim ben de.
Gelip güzel vakit geçirmek için uygun bir yer.
Evet. Ve gölge yani bayağı güzel şeyleri falan. Hani serin yani.
Yani resim çekilmek için güzel. Evet, serin.
Evet, güzel yani. Texas'a gelip resim mesim çekilebilirsiniz burada. Gayet hoş. Bunun gibi çokça yer var değil mi abi Texas'ta?
Var yani bu çay bahçeleri Kaliforniya'da falan da var bildiğin.
Hayır, enteresan olan enteresan olan Texas gibi bir yerde hani düşününce Texas hani çöl.
Botanik bahçeler var bir de.
Anladın, yeşil değildir. Falan hep böyle gelir akla. Ama görüldüğü üzere yepyeşil. Burası Meksika sınırına daha da yakın aslında değil mi?
Biraz daha güneyde.
Austin'e göre. San Antonio evet daha da yakın arkadaşlar.
üç yüz kilometre falan işte buraya Meksika sınırı.
Evet.
Gördüğünüz gibi çoğu yeri yepyeşil. Bunu paylaşmamın sebebi aslında arkadaşlar bu önyargıyı yıkmak yani. Yani birçok yeri çekebilirim. Burası tabii çay ba-, e, Japanese çay bahçesi. Ama gördüğünüz gibi çoğu yerde de bu tarz yeşillikler var zaten. Çok parklara, bahçelere, böyle milli parklara aşırı önem veren bir millet Amerikalılar. Hani demiştin ya milli parklar yüzde kaçını oluşturuyordu Amerika'nın?
Milli parklar değil de Amerika'da genelde yani imara açık bölge yüzde dört. Yani şehirleşmeye müsait olan resmi olarak o kadar.
Yüzde dört. Geriye kalan
Geri kalan doksan altısı imara kapalı.
imara kapalı.
Bunlar ya böyle özel alanlar, kırsal bölgeler, milli parklar, eyalet parkları diye geçiyor.
Hı hı.
Tabii çölleri de var.
Burada, burada yürümesi de hoşmuş cidden. Çöl ne kadarlık bir kısmını kaplıyor?
Bakmıştım sanırım yani yüzde yirmi beş otuz gibi bir oran var.
Hmm.
Ki o oranda yani zannedersem Türkiye'nin iki katı, iki buçuk katı falandır yani o çöl kısmı Amerika.
Ey maşallah. Genellikle ama çok fazla milli park var değil mi?
Var tabii.
Bu mesela Utah'ta falan da demiştin onlara falan.
Utah o milli parklarıyla ünlü.
Evet, genellikle böyle kayalık mayalık.
Ondan sonra en ünlülerinden birisi Kaliforniya'da Yosemite National Park var.
Hmm.
Çok güzeldir. Yellowstone var Wyoming'de. Ee, Glacier National Park Montana. Utah'ta bir sürü var. beş altı tanesi ünlü.
Hı hı.
Doğuda da var. Yani yapıları falan farklı tabii onların.
Hmm. Tabii dağa falan tırmanıyor demiştin sen bana.
Tabii o Utah, o California oralar hepsi şey yani. Yani dağlık yani o milli parkları.
Şöyle arada göstereyim devam ederken. Yani genellikle arkadaşlar, abimin anlattığı şeyleri de bu arada Google'a yazabilirsiniz. Eğer Amerika'ya geldiğinizde o parkları da, milli parkları da gezebilirsiniz. Burası da işte San Antonio'da dediğim gibi buraları da gezebilirsiniz. San Antonio'nun zaten şehir merkezini de bugün göstermeye çalışacağım.
Ee, şeye gidebilirler. Bryce Canyon'u var Utah'ta. E, peri bacalarıyla aynı hani yeryüzü şekilleri var orada.
Hı hı. Hmm.
Biraz daha fark ediyor.
Anladım. Okey.
Oradaki müzede gösteriyordu. Dünyada beş ayrı yerde var. Bir tanesi işte Kapadokya, o bölgeyi gösteriyordu.
Hmm. Hmm.
Birisi o Bryce Canyon'u. Çin'de, Fransa'da, sanırım Çin'de iki bölgede vardı.
Hmm.
Beş ayrı bölgeyi gösteriyordu.
Vallahi gidilip görülmesi lazım. Bizim pek zamanımız yok onları görmeye. Ama hoşmuş bayağı ya. Şu şeyleri falan. Yeşilliğini bileyim.
İşte biz baharda geldiğimizde daha iyi. Burası çiçekti. Her yer çiçek.
Hmm.
Şu anda biraz çiçekler gitmiş.
Evet.
Ama yine de hoş. Ya mesela ben Ankara'da yaşayan bir insanım normalde. Veya işte öğrencilik şeyim boyunca İstanbul'da, Yalova'da yaşadım.
Yağmur sen resim
Yani çok fazla şey göremedim açıkçası. Çok aşırı böyle yeşillik göremiyorduk illaki.
Tam Osman Yegin. Güzel çekiyor. Bak benim
Özel yer ve yani genellikle yeşillik yerlerde bozulmuş oluyordu.
Bak büyükler. Mal.
Burası bu açıdan çok daha iyi. Yani çok fazla önem veriyor adamlar dediğim gibi. Yani bu sadece küçük bir örneği. Hazır buraya gelmişken böyle hem bana bir hatıra olsun hem de sizlere gösterebilmek adına yine video çektim, özür diliyorum. Ee, küçük yani bahsettim. Geldiğinizde buraları gezebilirsiniz. Yani huzur bulmak istiyorsanız çok fazla gelip gezebileceğiniz yerler var. Video bu şekildeydi. Küçük de olsa gösterdim size.
Balıklar.
Balıkları da göstereyim. Şöyle balıkları da gösterirsem mesela. Görüyor musun?
Bak büyük siyah geliyor orada. Biraz vatoz balığı gibi sanki.
Oo.
Uzaktan
Evet.
Ne kadar büyük, kocamanmış o balık.
gelen bak.
Balıklar falan da böyle gayet ilgi çekici güzel balıklar var.
Bunlar hani büyük Japon balığı, akvaryum balıklarının büyüğü gibi duruyorlar biraz.
Evet. Evet, onlar gibi. Burada bir tane de sanırım vatoz, evet.
O da vatoz değil mi o siyah olan?
Ay, ne kadar büyük.
Çöpçü balık derler yani akvaryumlarda.
Evet. Bak bak çıkardı kafayı. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Söyle.
Onu da bir uyarı olarak söyleyelim. Burada girişte var. Balıklara yem atmayın yazıyor.
Hmm.
Bak o, o şu
Türkiye'de
Burada da var bak, bozuk para atmışlar.
anda muhtemelen birileri atmış ki yem, bizi gördüler geldiler.
Burada da insanlar
hmm,
Ağızlarını açıyorlar.
bozuk para atıyor demek ki.
evet.
Baksana bozuk para hep.
Yalnız kocaman çok büyük ağızları var ha.
Bunlar kesin öyle biliyor musun? Birileri gelip atmış burada.
Değil mi?
Onun için geldi durdular burada.
Alışmışlar. Ha, yavruları da var oralarda. Dolu yavru var. Aralarda minik minik yavrular var. İyi, kardeş kardeş yaşayın burada, aferin.
Onlar da yok.
Bak küçük orada minnak var. Minnağı da çekeceğim. Anasının kıyısında geziyor.
Yağmur bak hepsi o köşedeydi ya da ortadaydılar.
Biz gelince aynen.
Biz buraya geldik, hepsi buraya toplandı.
Evet.
Bizi görünce geldiler.
Evet, toplandılar. Şu an gitmiyorlar çevremizden. Baya hani kediye köpeğe mama verirsin de etrafına toplanır ya, aynen öyle oldu. Enteresan.
Şelale de güzel. Orada gidip serinleyebilir.
Ya bu kafayı çıkarıyor ya, çok tatlı bu ya.
Yağmur bırak kardeşim.
Evet yengem <laughs> adaka diyor. Yenge ada gel.
Yok vallahi benim.
Adayamadı çünkü bozuk para yok. <laughs> Video böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen şurada bir yerde abone ol var. Şuralarda bir yerde, hangisinde bilmiyorum. Abone ol da yazdım. Böyle küçük şey bir video olsun. Hani size gezdirmeli bir video olsun. Gezebileceğiniz yerler. Texas'ta Austin, Dallas, San Antonio ve Houston güzel şehirleri. Önemli şehirler arkadaşlar. San Antonio bu diğer üçünün biraz altında kalıyor ama burası da çok güzel bir şehir. Yani buralar böyle fotoğraf çekilmek için, gelmek için, böyle rahat nefes alabilmek için güzel yerlerden biri. Gelip gezebilirsiniz. Türkiye'de yok mu? Tabii ki de var. Ama bu adamlar biraz daha bizden daha dikkat ediyorlar yeşillerine.
Bunlar bizim kadar harap etmemeye çalışıyorlar. Benden de bir kardeşçe tavsiye olsun size. Mümkün oldukça yeşili sevelim, koruyalım. Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Haydi görüşürüz.